Beyin tümörünün kesin tanısını patolojiyle, yani çıkan parçanın, aldığınız parçanın cerrahi olarak müdahale ettiğiniz zaman veya derinde yerleşimli kötü huylu olduğunu düşündüğümüz tümörlerde stereotaktik biyopsi dediğimiz, yani e, kafayı açmadan bir delikten girerek üç boyutlu e, X, Y, Z koordinatları hesaplanarak bilgisayar vasıtasıyla ve tomografi eşliğinde veya M R eşliğinde tümörün merkezinden alınan parçanın tahlili sonucu kesin kes tanıyı koyabilirsiniz. Çünkü tümör diye e, röntgende bakıp da bu mutlaka tümör olma ihtimali yüksek dediğinizde yüzde bir, yüzde üç ihtimalle bunun tümör çıkmadığını, bir iltihap çıktığını veya farklı tip bir dejeneratif hastalık çıktığını veya ne bileyim bir multipl skleroz çıktığını görebiliyorsunuz. Onun için kesin tanıda mutlaka patoloji gerekir. Patolojinin bir ikinci artısı da şudur. Hastanın tedavisinde bizi yönlendirecek olan tümörün derecelendirilmesidir. Mesela özellikle kötü huylu beyin tümörleri dört derecedir. Yani glial tümörler. Bunun en kötüsü grade dörttür. En iyisi grade birdir. Grade bir genellikle sessiz kalan tümörlerdir. Onlarda tanıyı koymak için ameliyatı yaptıktan sonra hiçbir şey yapmazsınız. Grade ikide yine ameliyatı yaparsınız, takip edersiniz. Grade üçte ameliyatı yaparsınız, ışın ve ilaç verirsiniz. Grade dörtte ışın ilaç mutlaka ve beraberinde cerrahi verirsiniz. Onun için bizim açımızdan patolojik tanı tedaviyi yönlendirmede de çok ciddi boyutlarda yol göstericidir.